Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu şu böyle bir tane oyun var, televizyondan oynanıyor. Bakalım kaç puan yapacağım. Çünkü kaç puan yapacağımı bilmiyorum. Ha. Bu arada anne ben birazcık şey yapabilirim. Ben birazcık fazla puan yapabilirim. O yüzden de video short değil de normal video olabilir.
Hı hı.
Hop. Ya nasıl? Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bay bay.